Bu hikaye Kadıköy Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nin çocuklara armağanıdır. Mavi Orman. Mavi Orman'ın derinliklerinde bir telaş vardı. Çünkü Salyangoz Şıpı çıktığı yolculuktan geri dönecekti. Salyangoz Şıpı'nın komşuları Tilki Milki teyze, Kokarca Cookie ve Karınca Curi onun maceralarını dinlemek için sabırsızlanıyorlardı. O gün çok güzel yemekler hazırlayıp hep birlikte sofrayı kurdular. Tek eksik Salyangoz Şıpı'ydı. Tilki Milki, Salyangoz Şıpı'yı karşılaması için Kokarca Cookie'yi ormanın girişine gönderdi. Cookie ormanın girişine vardığında bir de baktı ki Şıpı nefes nefese orada oturuyor. Hemen yanına koşup, "Hoş geldin Şıpı, seni çok özledik. Hepimiz dönüşünü bekliyorduk," dedi. Şıpı konuşamıyor, sadece dinliyordu. Cookie bir anda arkadaşının çok hasta göründüğünü fark etti. "Hey Şıpı, senin neyin var? Çok hasta görünüyorsun." Salyangoz Şıpı, "Galiba biraz hasta oldum," dedi ve öksürmeye başladı. Kokarca Cookie onu hemen sırtına alıp arkadaşlarının yanına götürdü. Şıpı'nın halini gören Tilki Milki teyze, "Sana ne oldu?" diye sordu. Karınca Curi ise merakla, "Hey, nereleri gezdin, kimleri gördün, anlatsana," dedi. Kokarca Cookie ve Tilki Milki teyze ona sinirli sinirli baktı. Karınca Curi hatasını anlayıp sustu. Salyangoz Şıpı, "Bana ne oldu bilmiyorum. En son arkadaşım Panda Po'yu ziyaret etmiştim. O da birazcık hastaydı. Galiba ondan bulaştı. Ben biraz dinleneyim, sıcak bir şeyler içeyim geçer," dedi. Tilki Milki teyze, "Sofra hazır, hadi bakalım sofraya," dedi. Şıpı arkadaşlarıyla birlikte yemek yedi. Onlara aldığı hediyeleri verdi. Gezdiği ormanları, yaşadığı maceraları anlattı. Arkadaşlarına hazırladıkları yemekler için teşekkür etti. Kokarca Cookie, "Bu gece ay çok güzel görünüyor. Hep birlikte izleyelim mi?" dedi. Tilki Milki teyze ve Karınca Curi bu fikre çok sevindiler. Ama Şıpı çok yorulduğunu, biraz dinlenmenin kendisine iyi geleceğini söyleyip evine gitti.
Arkadaşları ise ayı ve yıldızları izleyerek başka ormanları gezmenin hayalini kurdular. Aradan günler geçmişti. Ama Şıpı bir türlü iyileşemiyor, hatta daha da kötüleşiyordu. Üstüne üstlük arkadaşları da hastalanmıştı. Ateşleri yükselmiş ve sürekli öksürüyorlardı. Ormanda yaşanan her şeyden haberdar olan Baykuş Dino, olup biteni Mavi Orman'ın yaşlı ve bilge doktoru Ayı Bobo'ya anlatmaya karar verdi. Ne de olsa Ayı Bobo çok hastalık görmüştü. Buna da bir çare bulabilirdi. Baykuş Dino, Ayı Bobo'nun yanına gidip olan biteni anlattı. Hmm, bu işte bir terslik var. Salyangoz Şıpı ile görüşenler de hasta olduğuna göre çok dikkatli olmalıyız. Bu hastalık bulaşıcı olabilir diye düşündü. Baykuş Dino bu cevap karşısında çok tedirgin oldu. Ayı Bobo kendini hastalığa karşı korumak için ellerine eldiven, yüzüne maske takarak Salyangoz Şıpı, Kokarca Kuki, Tilki Milki teyze ve Karınca Curi'yi evlerinde ayrı ayrı ziyaret etti. Onları muayene ettikten sonra evlerinde dinlenmelerini, sağlıklı besinler yemelerini, ellerini sabunla yıkamalarını ve en önemlisi de iyileşene kadar evden çıkmamaları gerektiğini ifade etti. Onlara ilaçlarını eczacı Baykuş Dino'nun getireceğini söyleyerek oradan ayrıldı. Doktor Ayı Bobo evine vardığında kitaplarını okudu, araştırdı, düşündü ve fark etti ki bu hastalık daha önce Mavi Orman'da hiç yaşanmamıştı. Ormandaki herkes hasta olma tehlikesiyle karşı karşıyaydı. O sırada Baykuş Dino geldi. "Hey, Ayı Bobo, Tilki Milki'nin kuzenine de hastalık bulaşmış. Böyle giderse herkes hasta olacak, ne yapacağız?" diye sordu. Ayı Bobo sakin bir tavırla, "Galiba bu hastalık tahmin ettiğimden de hızlı yayılıyor. Hemen önlem almalı, vakit kaybetmeden ormandaki herkese haber vermeliyiz. Ama bunu nasıl yapacağız? Herkesi bir araya toplayıp anlatsak olmaz. Hastalık daha çabuk yayılır. Herkes hasta olabilir" diye yanıtladı.
Baykuş Dino heyecanla, "Doktor Bobo, sen orman sakinlerini bu yeni hastalıktan haberdar edecek bir yazı hazırla. Biz de diğer kuşlarla birlikte bu yazıyı herkese dağıtırız" deyince Ayı Bobo, "Tamam ama kimseye yaklaşmadan havadan dağıtmalısınız. Çünkü kimin hasta olup olmadığını bilmiyoruz. Kendinizi korumalısınız" dedi. Ayı Bobo, orman sakinlerine yeni bir hastalığın ortaya çıktığını ve bu hastalıktan korunmak için herkesin ellerini sık sık sabunla yıkaması gerektiğini, sağlıklı besinler yemeleri ve en önemlisi hastalar iyileşene kadar evlerinden çıkmamaları gerektiğini yazdı. Diğer ormanlarda yaşayan canlıları da bilgilendirmek için Mavi Orman'da yeni bir hastalığın oluştuğunu ve hastalık bitene kadar da gelmemeleri gerektiği haberini ulaştırdı. Mavi Orman'da herkes Ayı Bobo'ya çok saygı duyuyordu. O çok bilge bir doktordu. Ama evden çıkmamak da ne demekti? Hiç evden çıkmadan yaşanır mıydı? Bazı hayvanlar aralarında böyle konuşup Ayı Bobo'nun isteğine uymak istemiyordu. Aradan günler geçip hastalananlar artınca onlar da korkmaya başladı. Artık kimse evinden çıkmıyordu. Herkes hastaların iyileşmesini bekliyordu. Herkes iyileştiğinde dışarıya çıkmak daha güvenli olacaktı. Ama bir kere hastalanınca öyle çabuk iyileşilmiyordu. Doktor Ayı Bobo, hemşire Arı Seta ve eczacı Baykuş Dino neredeyse hiç dinlenmeden çalışıyor ve herkesi iyileştirmek için ellerinden geleni yapıyorlardı. Evlerinden dışarıya çıkamayan orman sakinleri ise bol bol kitap okudular. Bozulan eşyalarını tamir edip boya yaptılar. Çocuklarına masal anlattılar. Evde oynayabilecek yeni oyunlar keşfettiler ama yine de bazen canları çok sıkıldı. Pencerelerinden dışarıya özlemle bakıp eski günleri düşündüler. Dışarıya çıkıp temiz hava almadan, kırlarda dolaşmadan, güneşlenmeden yaşamak çok zordu. Ama onların sağlığı için çalışan Ayı Bobo, Baykuş Dino, Arı Seta ve yiyecek aldıkları Bakkal Sincap Zıp'ın ne kadar çok çalıştığını düşününce sabırla beklemeleri gerektiğine karar verdiler. Doktor Ayı Bobo, hemşire Arı Seta ve eczacı Baykuş Dino çok iyi bir ekip olmuşlar ve sonunda ormandaki herkesi iyileştirmişlerdi. Hastalığın bittiğini öğrenen herkes neşe içinde dışarıya koştu. Dostlarını yeniden görüp sarılabilmek çok keyifliydi. Ağaçlar, çiçekler, gökyüzü, her şey ne kadar da güzel görünüyordu.
Çocuklar yeniden okula gidebilecekleri, arkadaşlarıyla oyunlar oynayabilecekleri için sevinçle zıplayıp dans ediyorlardı. Herkes bu kadar sevinçliyken salyangoz Şıpı üzgün üzgün evinde oturuyordu. Onu böyle üzgün gören dostları hemen Şıpı'nın yanına gidip onu neşelendirmeye çalıştılar. Şıpı üzüntüyle, "Bütün bu olanlar benim yüzümden. Daha dikkatli olabilirdim" diyerek ağlamaya başladı. Tilki Milki teyze, "Şıpı, bu herkesin başına gelebilirdi. Bunda senin bir suçun yok ki" dedi. Kokarca Cookie, "E tabi, ben de geçtiğimiz ay Kırmızı Orman'ı gezmeye gitmiştim. Ben de hasta olabilirdim. Çevremizdekilerin hasta olduklarını bazen anlayamayız" diye ekledi. O sırada Doktor Ayıbobo, "Artık üzülmeyin. Her şey geçti. Umarım bir daha böyle bir şey yaşanmaz. Biz yine de hep dikkatli olup ellerimizi sık sık yıkamaya ve sağlıklı beslenmeye devam edelim. Şimdi hadi bakalım. Artık şölenin tadını çıkaralım" diyerek yiyeceklerin başına gitti. Salyangoz Şıpı ve arkadaşları tekrar sağlıklarına kavuştukları için mutlulukla birbirlerine sarıldılar. Karınca Curi aralarından sıyrılarak, "Wow! Bakın havuçlu kek mi o? Ben daha fazla dayanamıyorum" diye yemek masasına koştu. Arkadaşları Karınca Curi'nin bu haline kahkahayla gülerek onlar da şölene katıldılar. Şölen tam bir hafta boyunca sürdü ve Mavi Orman sakinleri sağlık ve mutluluk içinde yaşamaya devam ettiler.